Geçtiğin caddede sokak köpeğini tekmeleyerek dövüyor bir zalim. Sen hiçbir şey demeden geçiyorsun, ikindi kaçıyor. Hayvanı dövüyorlar orada, görmüyor musun? Sokak köpeği zannedersin sen onu. Vallahi belki de şu tepenizden tarlalarınıza rahmet olarak yağan yağmur bir köpeğin la ilahe illallah zikri hatırına iniyordur belki de. Siz sokak hayvanı deyip geçiyor musunuz? Onların zikirleri, onların tesbihatları belki de bize dünyada nice afetlerden koruyor. Ama siz onları korumuyorsunuz. İnsan nasıl bir canavardır? Ankara'da on altı on yedi tane köpeği zehirleyerek öldürüyorsun. Sana Allah ahirette o zehiri yutturacak. Hakim kanunda sana ceza bulamayabilir. Vallahi ve billahi toprağın altında o köpekle karşılaşacaksın. Sokak köpeği zannettiğin hayvanlar Allah'ım bu beni zehirledi diyecek. Seni beni kim kurtarır o zaman?